Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, şöyle yorumlarla hızlıca bir başlayalım. Alsat kişi masajım var demiş. Algıyı çok iyi yönetene ama atar atar gidere gider. Pazartesi biraz erkeklik görsün piyasa. Evet, oyuna sert girecek herhalde. Ben de şöyle bir video açayım kısaca. Evet, çalmıyor. Gördüğüm kadarıyla. Benim için de pazartesi çok önemli. Merak etmeyin. Atara atar yaparız. Gidere gider yaparız ama biz de Adanalı olarak, Yörükoğlu olarak geri vites yoktur. O yüzden piyasada yerimizi aldık. Hala devam ediyoruz. Bu düşüşler bizi hiç korkutmaz. Merak etmeyin. Yani piyasa kozunu oynasın, oynasın ama tahmin etmediği şeyler var. Bizim de kendimize göre kozlarımız var. Evet, merhaba Ulaş Bey, size son kez data diyorum. Datayı sizi sessizce izleyeceğiz. Sizin diğer coinlere odaklanmanızı engel olmayalım demiş. Müjdat Hocam aslında tam tersi ben düşünüyorum. Yani ben zaten aldığım coinleri söylüyorum. Gözüme kestirdiğim coinleri söylüyorum ama bazen böyle bazı coinleri göremiyoruz. İşte bu yorumlar sayesinde görüyoruz. Bir ara Mert Bey yazmış zaten SYN'yi tutmaya devam edelim mi? SYN'yi de biliyorsunuz bundan 2 ay önce mi, 1,5 ay önce mi listeye almanızı tavsiye etmiştim. SYN gerçekten güzel yükseldi. Yani bu sayede görüyoruz. Yani hep kendi bildiğimizi okursak bu sefer diğer taraftaki fırsatları kaçırırız. Evet. Hocam SEI Ali Baba ile ortaklık kurmuş, uçuşa geçer mi? Bu tür haberler pozitif etkiler ama şöyle keşke Bitcoin'in düşüşünde açıklamasalardı. Yukarı yönüne hareket etseler, yukarı yönünde bu duyuruyu yapsalardı çarpan etkisi yaratırdı. Near bakar mısınız? Evet, Near bu düşüşte çok sert düştü. Blockchain'leri elimde tuttuğumu söylüyorum. Seviliyorsunuz Muhammed Hoca demiş. Teşekkürler Muhammed Hocam. Evet, bu arada Telegram grubuna da selamlar. Döneceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Sizlerden bir yardım talebinde de bulunacağım. Cevabı yani bu söz kime gittiğini bilirsiniz. Neyse, Ulaş Hocam Manta yeni çıktı. Güzel yükseliyor. Manta 2 bandından aldığımı söylemiştim. Özellikle blockchain projesi olmasından dolayı 2 bandın aşağısında yani 1 dolarlara gelse daha yüklü alabilirdim. Ama güzel kar ettirdi. AC, NFP, ARK. Şöyle söyleyeyim, ARK bugün sabah yükseldi. Kara liste olmasına rağmen genellikle kara listeye alınanların hepsi delist edilmiyor. Arka planda anlaşıyorlar. Bakalım, emeğinize sağlık demiş. Cuma hocama ben teşekkür ederim. SYN'e bakar mısınız? SYN güzel bir coin. Bunu 2 ay önce söylemiştik. Herhalde yine siz dikkat çekmiştiniz bana.
Dataya bakar mısınız hocam? Bakalım data da bu iki coin güzel yükselmişlerdi. Flow'da arz basıyorlar. Bunları okuduk. Aşağı yukarı birçoğunu okudum. Şöyle bir Bitcoin'le başlayan Bitcoin ne yapmaya çalışıyor? Hala 40 binin üzerinde tutunamadı. Bunu dünkü videoda da söyledim. Biraz moral mi bozuyor? Benim moralimi hayatta bozmam arkadaşlar. Merak etmeyin. Merak etmeyin. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Yorgunum. Gerçekten yorgunum. Yoruyorlar bazıları. Ama onlara güzel bir cevap vereceğiz. Şimdi Bitcoin özellikle dün derim ki günlük tabloda hala bir dönüş mumu yok. 40 binin üzerine attık. Şu anda aşağısındayız. Hala net bir kırılım, net bir dönüş mumu yok. Öncelikle dediğim gibi 42-43 bandının üzerine atması lazım. Yani birinci adımımız tabii ki burası olacak 40 binin üzeri ama hala 40 binin üzerinde bir dönüş mumu yok. RSI bana göre pozitif. RSI aşağı yukarı çok güzel bir şekilde kendini indirmiş. Bu hafta sonuna doğru belki bu şekilde gidebiliriz. Ama altcoin'ler hafif de olsa hareket etti ama hala altcoin'ler dibin dibinde. Yani Bitcoin'de diyecek bir şeyimiz yok. Aşağıda 37.000 desteğimiz var. Burası güçlü. Buraya kadar gelir mi? Bilemem. Neden? Çünkü buraya geldiğinde büyük bir olasılıkla longçu tayfa devreye girer. Herkes şimdi burayı bekliyor. Yani dönüş mumu. Dönüş mumu olması lazım. Hala ben bir dönüş mumu görmedim. Bekliyoruz. Buralar alım yerimi. Özellikle altcoin'ler için söyleyeyim. Yani dibin dibindeler. Hepsi dibin dibindeler. Eğer bir boğa, ki ben boğada olduğumuzu 16 binden beri size dile getirdim. Boğadaysak kusura bakmayın. Buralar altcoin'ler için hepsi alım konumda. A'sı B'si yok. Token boşaltımı piyasada %70 %80 token dağılımı olan coin'lerin hepsi alım noktasında. Yani ben özellikle portföyümü blockchain'lere doğru yükledim. RSI, yani RSI demişim, dolar endeksi şu 103 bandının biraz daha aşağısına inmesi lazım. Yani 102 bantlarını gördüğümüzde hem altın hem Bitcoin yukarı yönlü hareket edecektir. O yüzden yani burada diyecek bir şey yok. Yani iki range arasında mıyız şu anlık? Yani önceliğimiz 40 binin üzerine atmak zorundayız. Buralarda oyalayabilir. Gelirse 37.600 orası işte nedir? Longçuların pozisyon alacağı bir şey. Eğer yön yukarıysa büyük bir olasılıkla borsalar burada insanların pozisyon almasına izin vermeden yukarı atma düşüncesi vardır. Yani algı, her şeyin özü algı. Algıya fazla kapılmayın. Algıyla fazla oynamayın. Evet. Altına bir bakalım. Altında son durum ne?
<coughs> Tabii bu arada Ankara'daki arkadaşlar var. Onlara da selam olsun. Telegram grubundan yazmışlar. Evet, şimdi altın pardon ya, altın, gold altın yazmış. Şunu bir ya oradan da bakarız da fark etmez. Bize burası önemli. Evet, açamadık. Ne oldu? Ulaş Hoca'ya nazar mı değil? Gol yazmışız zaten. Evet, şimdi. Altın yine 2000 dolar bandını oynuyor. Bugün yine oralara iğne attı ama hala vermemiş bir durumda. Özür diliyorum. Telefonum çağırıyor. Sonra dönerim arkadaşlar. Evet, Ankara dedik. Türkiye'den arkadaşlar arıyor. Neyse. Sıkıntı, panik yok. Altında şunu söyleyeyim. 2000 dolara vermeyecek gibi. Buralardan hızlı bir şekilde toparlanmasını biliyor. Altında 2000 dolar bandı ve aşağısında sarkmalar olabilir ama buralar ekümüle konumu. Özellikle 2057 hatta 2078 bandı sonrası altında yön yukarı olacağını daha önceki videolarda belirttim. Ben o pozisyonumu korurum. 2400 dolarda da altındaki pozisyonlarımı kapatacağım. Zaten 1600 dolar bandında girmiştik. Değerlendirdik. Altına kısa bir değindik. Şimdi datayla başlayalım. Datada herhangi bir sinyal yok. RSI yatayda, grafik yatayda. Üstümüzde 62 bandı var. Aşağımızda 47 desteğimiz var. 47 desteğini hala yitirmemiş durumda. 47 bandı ayrıyeten haftalıktaki W ünitesi, yani şuradaki geniş bir W ünitesi. İğnelemeler yapıyor. Bu da aşağı yukarı 41 bandına götürüyor. %10'luk bir iğneleme büyüktür ama altcoin'lerin sistemi maalesef böyle. Yani burada da geniş bir iğneleme yapıyor. Burayı kırdım diyor ama bakın sonunda işin rengi değişmiyor. Yani günlük tabloda diyecek bir şey yok. Haftalık tablosuna bir bakalım. Haftalıktaki arasındaki şişkinliği indiriyor ama çok fazla indirmemiş. Yani biraz daha indirse, yani şuradaki geri çekilmenin arası şuralarda olmuş olsa 10 numara olurdu. Yani kısacası şunu söyleyebilirim. Hoca fazla laf uzatmasın diye. Birincisi, yani buranın aşağısında gün kapanışları yapmamak zorunda. Özellikle 62 bandını kazandıktan sonra hareketleri sertleşecektir diye düşünüyorum. Şu anlık iki range arasındayız. Tepemizde 62, aşağımızda 47 bandı var. Hemen yorumlara dönelim. SYN'ye de bir bakalım.
Bu arada yeni bir coin aldım dün itibariyle. Dün videoyu çektikten sonra aldım. O yüzden yazamadım. Geç saate denk geldi. Aşağı yukarı aldığım noktada. Şimdi SYN haftalık tablosunda daha gidecek yolu var diyor. RSI'de hani öyle bir şişkinlik yok. Aynı datadaki gibi. Ama günlüğe baktığımızda da 78 bandı direnç olarak karşımıza çıkıyor. 90'a kadar iğne atıyor ama asıl range'i burası. Buranın üzerinde gün kapanışlarıyla beraber SYN hareketine devam edecektir diye düşünüyorum. RSI'de hiçbir şey yok. Grafik zikzaklar çizdiğinde RSI aşağı inir. Burada bir uyumsuzluk yok arkadaşlar. Peki hareketini ne zaman yapar derseniz dediğim gibi yani bu range'in özellikle kaç burası? 78-79 range'inin alınmasıyla beraber yukarı yönlü sert hareket eder diye düşünüyorum. Haftalık tablosu da günlük tablosu da şu anlık pozitif. Yani bakalım coin'in balinası ne yapmak istiyor bu coin'de. SYN'nin bir daha arzına bir bakabilir miyim ya? Bu SYN'yi daha önce söylemiştik. Güzel yükseldi. Evet, SYN. 250 milyon adedi var. Bu fiyatlar ederim. Coin'in borsa listesi gerçekten çok güzel. Maksimum arzı var. Bu da pozitif. Yani bu fiyatlar eder mi? Elbette eder. Bu ada 1 dolar üzerinde fiyatlanır. Çok rahat fiyatlanır. Dediğim gibi ilk önce bir burayı alsın. Buradan sonra sert hareketlenir. Yani şu bandı. Ondan sonra geriye ne kalıyor arkadaşlar? 1.13 bandı mı? Aşağı yukarı evet. 1.12 bandı. 12 bandını alırsan olur. Şurada bir geniş bir çanak çizer. Bu çanağın hedefi de aşağı yukarı bizi iki bandına doğru bir yolculuk sürecine başlatır ama adım adım gitmek zorundayız. SYN'de öncelikle nedir hedefimiz? 78 bandını alıp üzerinde gün kapanışları yapması. LSK aldım. Bakın bunu da söyleyeyim hemen. LSK coin'i aldık. Neden aldım? Dün yani aslında aldığım yerde hala yani. 12.80 bandından öyle bir şey aldım. Şu coin market cap'imizi açalım. Aslında çıkmışlar. 244. sırada. 200 milyon bile yok adedi. 150 milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Niye etmesin? Borsa listemizi aşağı yukarı güzel bir coin base eksik. Bir de nedir? Maksimum arzı olsaydı tadından yenmez bir coin olurdu. LSK özellikle arkadaşlar şu band üzerinde sert hareket edecektir. LSK'nın sorunu 1.5 üzerinde kalıcı olamaması. Oraya hep iğne atıyor, iğne atıyor ama bir türlü kapanış yapamıyor.
Tablo pozitif. Birinci adım ne de 1.3, ikinci adımda 1.5 bandı alınması durumda LSK sert hareketlerine devam edecektir diye düşünüyorum. Günlük tabloda herhangi bir şişme alanı yok. Haftalık tablosuna da bir bakalım. Haftalık tablosunda RSI'ni çok güzel indirmiş. Buradan bir hareket yaparsa dediğim gibi şu iki range'i alması durumunda yapar. Zaten 1.60 bandına da burada bir W çektim gidiyorum der. Diyeceklerim bunlar. Şeye bakalım. Dot'a bir hiç bakmadık. Dot'a bir bakalım. Dot aklıma geldi. Dot da geri çok çekildi. Dot'ta haftalık tablo evet RSI'ni çok sert bir şekilde indirmiş. Ama şu range'ini hala yani kaybetmemiş. Yani 6 nokta kaç burası? 6.7 bandını hala haftalık tabloda kaybetmemiş. Günlük tabloda bir bakalım. Çünkü o range bizim için önemli bir range'ti. Evet, aşağısında gün kapanışı gelmiş. Yani hızlıca şu bandın üzerine atmak zorunda. 6.7 üzerine atarsa ben pozitife dönerim Aptos'ta. Ama atamaması durumda aşağı yukarı geri çekilimler 5.8 bandına doğru gider. Near gerçekten çok sert geri çekildi. Near yani şu düşüş hak etmeyen bir düşüş. <laughs> Evet, W'nin retesti mi? Yani aşağı yukarı 2.6 üzerinde kapanışlar yapmak zorunda. İğneleme olarak kabul edebilir miyiz? RSI dip bölgesine yakın. Dipler genellikle alım konumudur. Yani şuraya aldığı takdirde Near'da da ben pozitifim. Bakalım bu hafta buranın üzerinde kapanış yaparsa Near'da yön tekrardan yukarı olur. O gün bugün mü bilemem ama o gün geldiğinde Near'da yerimizi almak zorundayız. AC'ye bir bakalım. AC yeni bir coin, düşüş dönemi bitmiş gibi. Yani AC ne yaparsa sert yükselir. 10 bandı üzerinde kapanış yaparsa. 10 bandı üzerinde kapanış yaparsa yükselişine devam eder. Hatta 10 noktada değil şurası. Buralar. 10.4 bandı. Evet. RSI'de herhangi bir sinyal almıyorum. Günlük tabloda herhangi bir şey yok. Aşağı yukarı şu iki range arasındayız. Ne tarafa kıracağını bu iki range belli edecektir. Tepemizde 10.3, altımızda da 7 bandı var. Bir iki yorum daha vardı. Ona da bir bakalım. Şöyle şöyle nerede kaçırdık biz o yorumu. S'ye bakalım. Evet, S'ye bakacağız. ARK'ye bir bakalım. Evet, ARK bir yükseldi, geri çekildi. Bugün güzel bir iğne attı ama gerisini tamamlayamadı. Gerisi gelir mi? Vallahi aslında ARK nedir ne değildir bilmiyorum.
251. sırada. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Yani aşağı yukarı bir önceki coin'le aynı. Evet yani bunun yani arzı da güzel. Arzı da güzel. ARK'yi açalım. Tablo burası. Pozitifim herhalde ben. Evet. Şu iki range, ikili range var. Yani şu ikili range'leri maalesef dikkat etmemiz lazım. Yani diyor ki bir bandın üzerinde kapanış yaparsa ben giderim arkadaşlar. O gün bugününü bilemem. Şuradaki düşen yapıyı kırmış mı? Kırmış. Evet, düşen yapı yok. Arasayda dip bölgeleri var. Ama dediğim gibi bir band üzerinde kalıcı olursa ARK'de tablo pozitife <clears throat> döner. S'ye bir bakalım. S'de haftalık tablo güzel. Haftalık tablo güzel ama günlükteki tablo hala bir dönüş mumu vermemiş. Yani sıkıntı o burada. Günlük tabloda o. Yani dip var mı? Yani en sonki dibimiz burası. Buraya kadar gelir mi? Bilemem. Haftalık tablosu neden? Çünkü haftalık tablosunun çok fazla şişmişti. Yani direkt alımlarla başladı. Haftalık tablosunu güzel indirdi 75 bandına. Belki bu hafta biraz daha buralarda oyalanır. Arasa indikten sonra ya da bir trend, düşen bir trend ya da düşen bir yapı gördükten sonra yoluna devam edebilir. NFP vardı. Bir de NFP'ye bakalım. NFP direkt düşüşle başladı. Haklı. Düşüşle başladı. Bu kötü. Günlük tablosuna bir bakalım bunun. Burası destek. Normal NFP diyor ki ben 48 bandını daha önce vermedim. Buralar destek. Buralar kaybedersem yeni bir dip arayışına gidebilirim diyor. Bir düşen yapı var mı? En fazla şuradaki düşen yapıyı diyebiliriz. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Gördüğüm tablo bu. Buradaki düşen yapı sözde kırılmış. Ama net bir düşen yapı var mı deseniz orada biraz suskun kalmayı tercih ederim. Yani net bir tablo göremiyorum. Yani onu demek isterim. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir şey görmüyorum. Destek, yani destek direnç ya da düşen trend ya da kanal görmüyorum. Ne yapılır? Oyunun gereği buralardan alınır. 77 bandına kadar, 78 bandına kadar tutulur. Kırılması durumda tekrardan trende atlanır. Yani eğer oyun kuralı nedir? Destekten al, dirençten sattır. Yani demek istediğim bu. NFP. Evet, tek pump yemeyen coinlerden bir tanesi. 300. sırada 1 milyar adedi var. Yani borsa listelemesi de normal bir Coinbase eksik. %25'i piyasada. Evet, biraz token boşaltımı yapabilirler mi? Yapabilirler. Bugünlük bu kadar olsun diyeceklerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.